Merhaba arkadaşlar, size lazer işlemini anlatacağım. Koltuk altında önce ten rengini bir belirlememiz lazım. Daha sonra kıl tipi çok önemli. Lazer cihazlarında birçok sistem vardır. Buz lazer, Alexandrite, diyot, IPL. Bizim uygulayacağımız son sistem buz lazer ve soğuk hava üflemeli cihaz olacaktır. Şimdi soğuk hava üflemeli cihazda da acıyı azaltmak için soğuk üfleme fanı konmuştur. Koltuk altımızı müşteriye açtırıyoruz. Kısaltma işlemi yapıldıktan sonra kıl tipine bakıyoruz. Eğer kalın mı, ince mi? Kıl kalınsa ve beyaz tenli ise müşterimiz gibi kılın yanması daha kolay olacaktır. O yüzden enerjiyi tamamen müşterinin kıl tipine ve ten rengine göre ayarlamamız lazım. Herkes de aynı şekilde uygulama yapmamız doğru olmaz ve iyi sonuç vermeyecektir. Beyaz tenli ve kılları biraz daha kalın olduğu için sonuç vermesi daha kolay olacak. Çünkü koyu tenli olduğunda yanma riski de daha fazla olacaktır. Bunun da önüne geçmiş oluruz. Koyu tenlerde her zaman daha da kontrollü gitmemiz gerekir. Yanma olasılığı her zaman daha fazladır. Çünkü koyu bir ten olduğu için onu da kıl gibi algılayıp deriyi de yakma olasılığı vardır. Her zaman kontrollü giderek düşükten başlatıp enerjimizi yavaş yavaş yükselteceğiz. Eğer enerji 2'de yakmadıysa 3'e çıkacağız. 3'te yakmadıysa 4'e çıkacağız. Bu tamamen kişinin kıl yapısına göre yanması değişir. Bazılarında 3'te yanar, bazılarında 5'te yanar. Bunu tamamen ayarlamak size kalmış. O yüzden bunu ısrarla yapmanızı istiyoruz ki herhangi bir olumsuz bir sonuç doğurmasın. İşe geldiği için hem müşterinizin gözüne direkt temas etmeyip zarar vermemesi için hem de uzmanın doğru çalışması ve gözüne zarar vermemesi için gözlüğü mutlaka takıyoruz. Ten rengini ayarlıyoruz. Sonra kıl tipimizi ayarlıyoruz. Bunları doğru seçmemiz önemli. Eğer yanlış seçerseniz size düzgün sonuç vermeyecek. Çok iyi bir uygulama yaptığınız ya da cihaz çok iyi olsa da. Soğutma kadememizi ayarlıyoruz. Uygulamaya başlamadan önce atış frekansını ayarlıyoruz. Atış frekansı dediğimizde saniyede buraya kaç atım yapacak? 1 mi yapacak? 3 mü yapacak? Bu sizin profesyonelleştikten sonra hızınıza da bağlı olarak, kontrol edebilmenize bağlı olarak değişen bir şey. Enerjiyi düşükten başlatıp müşteriye soruyoruz eğer herhangi bir batma hissetmezse bu enerjiyi daha çok yükseltebiliriz demektir. Kıl yanmıyor demektir.
Uygulamaya başlarken biraz gerdirmemiz lazım. Çünkü burası biraz katlanan bir bölge. Biraz gerdirdikten sonra başlığımızın tamamen oturmasını istiyoruz. Başlığımız tamamen oturduktan sonra atışımızı yapıyoruz. Emin olmadan hızlı hızlı oturtmadan atışları üst üste getirerek atış yaparsanız hem üst üste düşürüp yakabilirsiniz hem de doğru bir işlem olmaz. Çünkü hava alacaktır. Enerji direkt kıl köküne girmeyecektir. Eğer müşterimiz için yeterli değilse biraz daha yükseltiyoruz. Yeterli mi?
Yükseltebiliriz.
Batma falan hissedilmiyor çünkü. Bu yüzden biraz daha yükselteceğiz ki kıl kökünü yakabilelim. Amacımız tamamen kıl kökünü yakmak. Beyaz kıllarda pigment olmadığı için kıl kökünü yakmayacaktır. Çok ince kıllarda, sarı kıllarda, kızılımsı ya da turuncu kıllarda etki sağlamayacaktır. Çünkü renk pigmentini algılayıp yakamıyor. Bu bütün lazer cihazları için aynıdır.